Arkadaşlar herkese merhaba. Şu anda sizlerle birlikte Antalya Hayvanat Bahçesi'ndeyiz. Antalya'nın bunaltıcı sıcağında birbirinden güzel canlılar neler yapıyorlar hep birlikte gezelim. İlk başta arkadaşlar kuşlarla başlamak istedim. Çünkü kanalımızda da yoğun olarak kuş türleri var. Şimdi sırasıyla sizlere muhabbet kuşlarından, pardon cennet papağanlarından başlayarak kuş türlerini göstereceğim. Gördüğünüz gibi cennet papağanları şu anda erkekler yuvaların önünde bekliyorlar. Dişiler de içeride galiba. Büyük ihtimal bunların hepsi şu anda üreme döneminde. Havalar sıcak olduğu için. Bakın bir tanesi de yemliğin içerisinde sallanıyor. Erkek olan da kur yapıyor ona. Yoğun sıcaklıkların da etkisiyle üreme dönemindeler. Yalnız çok komik. Yemliğin üzerinden sallanıyor hem de karnını doyuruyor. Şu beyaz olan çok güzelmiş. Onlar da yine aynı şekilde üreme dönemindeler. Ağaç dalları sayesinde doğal ortamlarındaki gibi olmuş. Gerçekten çok güzel görünüyorlar. Yani kafesten daha güzel koşullarda yaşıyorlar burada. Zaten renklerinden de çok güzel yaşadıkları, iyi bakıldıkları anlaşılıyor. Çok canlı renklere sahipler. Bakın kur yapıyor dişisine. Şu yuvaların önünde bekleyenler erkek kuşlar tahminimce. Yavruları varsa onları besliyorlar ya da eşlerini bekliyorlar. Burada da yine sultan papağanları ve muhabbet kuşları var. Bir tane muhabbet kuşu geçmiş sultan papağanlarının yanına. Galiba yan taraftan geçmiş. Genel olarak sultan papağanları var burada da. Bir tanesi de burada sallanıyor arkadaşlar. Bu benimkinin renginde, evde beslemiş olduğum papağanımın renginde. Burada da arkadaşlar kakariki papağanı var. Yerde bir şeyler yapıyor şu anda.
Eşi de indi. Yanına inecek galiba. Şu anda da arkadaşlar papağanların olduğu bölümdeyiz. 2 adet gri Afrika papağanı var. Bakın eliyle kafasını kaşıyor, ayaklarıyla. Yanındaki de dişi olan sanırım. Tabii ki sıcak olduğu için havalar çok yavaş hareket ediyorlar. Yuvalığın üzerinde de bir tane var. O da terlemiş sıcaktan. Burada da kakadu papağanları var. Gördüğünüz gibi çok şirinler. Birbirlerini kaşıyorlar şu anda. En rahat da bunlar gibi şu anda. Çünkü bulunmuş oldukları bölge gölge arkadaşlar. Pembe başlı kakadu papağanı. Beyaz olan da çok harika yine. Bunlardan beslemek isterdim ama bildiğim kadarıyla kakadu papağanlarının bazı türlerinin evde beslenmesi yasakmış. Koruma altında. Bakın gerçekten en güzel papağan türlerinden bir tanesi. Çok da oyuncu papağanlar bunlar. Kendisine masaj yaptırıyor, tüylerini temizletiyor. Bunlar jumbo hint bülbülü, büyük boy. Ağaç koymuşlar içerisine. Tabii ki cam olduğu için biraz parlak görünüyor ama yine de görebiliyorsunuz. Hint bülbülleri de gayet güzel bir şekilde yaşıyorlar ağaçlık alanda. Bakın golden finch var bir tane renkli. Bunları Bengal ispinozuyla aynı yere koymuşlar. Hemen altta da Bengal ispinozu gibi kuş türleri var. Bunlar da yine çok güzel kuşlar. Özellikle de renkleri dolayısıyla çok ilgi görüyorlar. Hemen önümüzde de bir tane var salıncakta. Bakın ne kadar güzel renklere sahip. Vücudunda kırmızı, turuncu, yeşil, mor gibi renkler oluyor. Bunlardan ben de almayı düşünüyorum arkadaşlar. Önümüzdeki günlerde sizlere de tanıtırım inşallah.
Salıncakları falan da var. Bakın bunların yuvalıkları ne kadar büyük. Kocaman yuvalık takmışlar onlar için. Girişi de gerçekten çok büyük. Şu anda aşağıya doğru iniyor kendisi. Burada da mavi ara papağanları var. 3 tane, bir tanesi dalı kemiriyor. Diğer ikisi de dinleniyor şu anda. Bunların renkleri de çok güzel. Besleme şansınız varsa arkadaşlar ara papağanı beslemenizi mutlaka tavsiye ederim. Çünkü konuşma yetenekleri de çok yüksek. Aynı zamanda renkleri de çok hoş. Tabii büyük papağanlar olduğu için biraz bakımı zahmetli oluyor. Ama bakmaya değer gerçekten. Şu anda kanatlıların olduğu kısımdayız. Gördüğünüz gibi tavus kuşları var. Onlar da yine gölgede dinleniyorlar. Renkli olanlar erkek oluyor arkadaşlar bunlarda. Erkekler daha süslü oluyor. Dişiler de daha sade renklerde oluyor. Arka tarafta da İran tavukları geziyor arkadaşlar. Pardon, onlar yavruymuş. İran tavuğu zannettim. Tavus kuşlarının yavrusuymuş. Şu gördüğünüz renkli olan çok canlı renklere sahip. Kuyruğu da öyle. Yerden bir şeyler yiyorlar. Bakın kuyruğu çok uzun. Nazar boncukları var. Bakın burada da iki tane İran tavuğu dışarıda geziyor arkadaşlar. Onları dışarıya salmışlar gezmeleri için. Tabii benden biraz korktular. Bunlar çok ilginç tavuklar. Tüyleri biraz düz oluyor, çilli oluyor.
Besleyenler de var yine bunlardan. Ben daha önce hiç beslemedim ama. Şu anda da altın sülünleri görüyorsunuz arkadaşlar. Yerden bir şeyler yiyor. Bu renkli olanlar erkek sülünler. Dişiler yine bunlarda da daha sade bir şekilde oluyor. Renksiz oluyor. Renkleri çok harika. Arkadaşlar ben hayvan videoları çekmek için hayvanat bahçesine gitmiştim. Ancak hava çok sıcak olduğu için bir de bölge dağlık bir bölge olduğu için tamamını gezemedim maalesef. Benim beyin kısa sürede error hatası verdi. Bu nedenle sadece gezimiz kuşlarla sınırlı kaldı. İnşallah havanın daha güzel olduğu günlerde sizlerle birlikte tamamını gezme fırsatı buluruz. Umarım videoyu izlerken keyif almışsınızdır. Yeni videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone de olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın, hoşça kalın.